Batu 05 iyi çocuktu. Küçüklüğünden beri uzaya meraklıydı. En büyük hayali astronot olup başka gezegenler görmekti. Arkadaşları da onun bu hayaline eşlik ediyordu. Aynı hayalleri kuruyorlardı. Cengiz, Ali ve Eyşan. Cengiz bebeklikten beri kankasıydı. Ali yaşça daha büyüktü ama öz abisi gibiydi. Ve Eyşan'la birbirlerine çok aşıklardı. Büyüdüler, çalıştılar, çabaladılar ve hayallerini gerçekleştirip hep birlikte Ay'a gittiler. Her şey yolundaydı ta ki Batu 05 tek başına keşfe çıkana kadar. Oksijen tüpleri azalınca üsse doğru dönen Batu 05'in birden dünyası başına yıkılmıştı. Çünkü Ay'a çıktıkları roketi göremiyordu. Üsse vardığında aslında her şeyi anlamıştı ama onu bırakıp gittiklerine bir türlü inanmak istemiyordu, inanamıyordu. Çocukluk arkadaşı, öz abisi gibi sevdiği adam ve aşık olduğu kadına hala tüm bunları konduramıyordu. Ama bunları düşünmek vakit kaybıydı. Çünkü her geçen dakika oksijeni ve enerjisi tükeniyordu. Uzay üstünde geriye kalan şeylerle hayatta kalmalıydı ve yeni bir roket yapıp dünyaya dönmeliydi. Ve şimdi ona bunu yaşatanlardan intikamını alma zamanı.
Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Minecraft macerasına başlıyoruz. Evet, bir ay keşfi sırasında maalesef ki bir başımıza kalmış durumdayız. Yani şöyle, mürettebatımız bizi bırakmış gitmiş. Yani bir anda gözümüzü bir açıyoruz, bakıyoruz ki arkadaşlarımız yok. Yani buraya keşfe geldiğimiz mürettebatımız gitmiş abi. Biz de böyle dımdızlak tek başımıza kalıyoruz ve tek umudumuz, tek şansımız bu alandaki, yani şu içinde bulunduğumuz alandaki ufak tefek erzaklar, araç gereçler falan pişman yani. Başka bir şey yok. Biz de bu zorlu ortamda hayatta kalmaya çalışacağız ve bazı görevlerimiz olacak. Bu görevlerimiz zaten bizi yönlendirecek bu konuda. Ve işin sonunda bu ortamdan, yani aydan kaçmaya çalışacağız. Bizim hain mürettebatımız maalesef ki roketle gittiği için bizim bir roketimiz yok. Baştan yepyeni bir roket yapmamız gerekecek ve bu roketle tabii ki birinci amacımız kendimizi hayatta tutup dünyaya dönmek. Ama dünyaya dönünce, yani kendimizi buradan kurtardığımızda her şey sonlanacak mı? Tabii ki hayır. Bizi bu duruma düşürenler cezasını çekmeyecek mi? Biz intikam almadan durabileceğiz mi? Hayır tabii ki. Ama her şey sırasıyla. Öncelikle buradan canımızı kurtarmamız lazım. Hatta şu an konuşurken bile vakit kaybediyorum. Çünkü üzerimde bir uzay kıyafeti yok ve buranın içerisindeki havayla, oksijenle daha doğrusu nefes alabiliyorum. Bakın şöyle göstereyim. Burada oksijen jeneratörümüz var. Burada oksijen loader'ımız var. Bu oksijen loader'ın Ne işe yaradığını hemen göstereceğim. İlk önce şu sandığımı açacağım. Sandığımda uzay kıyafetlerim var. Bunları alıyorum. Bakın şuradaki eşya da zaten şununla aynı. Yani bu oksijen loader demek bizim uzay tüplerimizi dolduran makine. Eğer ki uzay tüpümüz tükenirse, yani şu tüpümüz tükenirse, bakın sol üstteki tüp, oradan tekrar, yani buradan tekrar yenisini doldurabileceğiz. Zaten bir tane de yedek olarak duruyor. Evet, sandığımızda başka ne var? Görev kitapçığımız var. Bu görev kitapçığına ihtiyacımız yok. Çünkü ben bunu bir tuşa atadım zaten. Bakın şöyle tuşa bastığım an görev kitapçığım açılıyor zaten. O yüzden görev kitapçığını elime almaya gerek duymuyorum. Burada peynirlerim var. 16 tane. Son kalan yemeklerim bunlar. Makasım var. Ondan sonra saplinglerim var ve 4 tane toprağım var. Bunlarla bir şekilde hayatta kalmaya çalışacağım. Evet, şöyle bir etrafa bakıyorum. Glowstone'lar var. Erzaklar, merzaklar. Burada zaten bunları görmüştük. Başka da bir şeyimiz harbiden yok ha. O zaman bakalım ilk görevimiz ne? Şöyle şuradan arkadaşlar ilk görevimize bakıyoruz. Evet, burada diyor ki oh no the rest of burada bir başına tek kalmışsın, işte bir şeyler yapman gerekiyor falan diyor zaten. Benim anlattığım mevzuyu anlatıyor yani size. Yani burayı tikleyebiliriz ve burayı tiklediğimizde bize ödül olarak bakın böyle para veriyor. Yani 10 dolar gibi bir şey veriyor. Bu 10 doları bakın elimize aldığımızda arkadaşlar hiçbir şey yapamıyoruz. Çünkü asıl harcayacağımız yer burası değil. Asıl harcayacağımız yer şurası. Shop kısmı. Bu çok daha sonra olacak bir mevzu. Şu an için ihtiyacımız yok arkadaşlar buna. Biz paramızı biriktirdikten sonra eğer ihtiyacımız olan bir şey olursa marketten alabiliriz yani. Ama asıl amacımız ilk önce şuradaki görevlerimizi yapmak. Şimdi okuduk, anladık. Bakalım bize ne diyor? Oksijen elde etmenin tek yolu diyor bir ağaç büyütmek. Yani ağaç büyütüp onun yapraklarını alacağız arkadaşlar. Bu yaprakları da şuradaki makinelerimizde kullanıyoruz. Bakın şu yapraklar sayesinde oksijen üretiliyor. Bu yaprakları tabii ki bu elimizdeki saplingleri büyüterek elde ediyoruz. Hemen şöyle dışarı çıkalım, evet, çünkü uzay kıyafetimiz var, tamam, sıkıntı yok. Eğer uzay kıyafetimizi çıkarırsak bakın böyle canımız gidiyor, onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle yapalım, buradan biraz uzaklaşalım. Şu kısma ağaçlarımızı dikelim bence. Bakın evet, <laughs> böyle zıpladığımızda da fazla zıplıyoruz. Aydayız çünkü. Şurayı şöyle bir delmek istiyorum. Burayı deldikten sonra şöyle buraya toprağımı koyayım. Ondan sonra buradan biraz daha uzaklaşıp şurayı deleyim. Buraya da arkadaşlar şöyle bir güzel toprağımı koyayım. Ondan sonra biraz daha uzaklaşıp şu kısma şöyle toprağımı koydum. Evet, buraya da koyduk arkadaşlar. Saplinglerimizi şöyle şimdilik 3 tane vermiş. Tamam. Bunları büyütmek için normalde biliyorsunuz kemik tozuna ihtiyacımız var ya, beklememiz gerekiyor. Fakat mod paketi sayesinde tek yapmamız gereken şey böyle etrafında evet eğilmek ve görmüş olduğunuz gibi ağacımız büyüdü. Hemen şuradaki ağacımızı da şöyle bir, hatta bunu büyütmeyelim. Tamam, bunları bir büyütmeyelim. Karışıklık olmasın, birbirine falan girmesinler. İlk önce biz bunları bir makasla keselim. Evet, bakın şöyle arkadaşlar makasla bunları budayabiliyoruz biliyorsunuz. Bunları budadıkça bizim oksijen kaynağımız da aslında evet yenilenmiş oluyor. Ha, ama şöyle bir şey var. Hepsini budamak biraz saçma çünkü sapling de elde etmemiz lazım. O yüzden bu ağacı budadık ama bir dahaki ağaçlarımızdan Sapling elde etmeye çalışacağız. Tamamdır. Bunu keselim. Bu ağaç gitti artık. Diğer iki ağaçtan sapling çıkartırız. Çıkmama ihtimali var ama aslında yok. Yani şöyle göstereyim. Bakın şöyle şey koymuş buraya bunu yapan kişi. Bakın eğer ki sapling falan çıkaramazsak diye burada bir acil buton koymuş. Buradan tekrardan sapling elde edebiliyoruz. Beleş bir şekilde. Ama buna ihtiyacımız olacağını sanmıyorum. Çünkü şu aşamaya geçtiğimizde zaten %100 sapling çıkartacağız yani. Sıkıntı yok. Biz şimdilik odunlarımızı toplayalım ve şu görevimizi tamamlayalım. Sanırım bize 4 tane odun topla diyordu. Bu 4 tane odunu da buradan şöyle 4 tane odun olma. Ha, evet buradaymış, tamam oldu. Evet arkadaşlar bakın görevimiz tamamlandı. Hemen şuradan ödülümüzü hem 10 dolar olarak hem de bir tane şöyle wood crook olarak aldık. Bunun sayesinde artık hani sapling çıkar mı çıkmaz mı diye bir derdimiz olmayacak. Çünkü şöyle göstereyim bakın şimdi. Mesela şunun etrafında şöyle eğilip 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 bunu büyüteyim. Bu biraz inatçı çıktı. Ha, evet büyüdü. Şimdi bunun sayesinde hani buradan %100 değil de hani böyle en azından çok çok daha büyük bir şansla sapling çıkartacağız. Bakın mesela bir ağaçtan normalde kaç tane sapling çıkar? Hani bir tane çıkar, iki tane çıkar, maksimum 3 tane çıkar ama biz şu an için bakın ağacın daha hepsini budamadık. 6 tane sapling çıktı. Ve solucan çıktı arkadaşlar. Bakın ağacın içerisinden solucanlar çıktı. Bunlar bizim tüy yani ip üretme konusunda yardımımıza dokunacak. Hem de aynı zamanda yanılmıyorsam bunları tüketebiliyoruz. Yani yiyebiliyoruz. Evet biraz iğrenç olsa da yiyebiliyoruz yani ne yapalım. Başka yemek mi var anasını satayım. Kalan erzaklar var işte şöyle peynir meynir var ya bir tek onlar var. <laughs> Başka bir şey yok. Hani zorunda kalırsak bunları da yiyeceğiz yani ne yapalım. Evet şöyle devam edelim budamaya ama şu an için zaten hani saplinglerimizi hani kurtardık gibi yani 6 tane sapling elde ettik sadece bir tane ağaçtan. Daha da devamı gelir yani bakın şöyle çubuklar mubuklar evet bir sürü bir sürü bir sürü saplingimiz oldu. 8 tane sapling. Şöyle solucanlarımızı da alalım. Tamam, solucanlarımızın da fazla olması güzel. Hemen görevlerimize bakıyoruz. Görevlerimizde evet şu görevi yaptık zaten. Evet ağacın yapraklarını da aldık bununla ve bunları elde ettik. Bakın hem ağaç yaprakları hem de saplingleri elde ettiğimiz için bize 10 dolar, 4 sapling ve 2 tane de toprak verdi. Güzel oldu bunlar. Daha fazla yere ekin ekebilelim diye toprak da vermiş olduk. Sonuçta burada toprak da değerli. Çünkü toprak etrafta olmadığı için, şöyle ay toprağı olduğu için bizim bunu kendi elimizle üretmemiz mümkün. Kendi elimizle de üretmek zor olduğu için bize 2 tane hediye verdi. Onları şimdilik böyle koymayacağım. Zaten sapling için topraklarım var. O yüzden bunları daha farklı şeylerde kullanmak istiyorum. Bunun kapısı neredeydi lan? Ha şu taraftaydı sanırım. Evet şuradan içeri doğru arkadaşlar giriş yapabiliriz. Bakalım sıradaki görevimiz neymiş? Şurada bir toprak resimli bir şey var. Evet bu sefer toprak elde et diyor. 16 tane toprak elde ettiğimizde arkadaşlar bize böyle bir set veriyor. Sanırım toprak seti bunlar. Evet ve 10 dolar yine veriyor. Şimdi toprak elde etmemizin iki tane yolu varmış. Bir tanesi arkadaşlar oak barrel kullanmak ve bunun içerisine sapling atmak. Saplingler zamanla toprağa dönüşüyormuş. Fakat bir yöntemimiz daha var. Moon sand yani ay kumunu grindlamak.
Ve bunu kompres haline getirmek. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Toprağı şöyle bir ben göstereyim. Bakın ha şöyle. Ay kumundan 9 tane elde edip bunları crafting'de 9 tane yan yana koyduğumuzda bir toprak oluyor. Fakat bu ay kumunu elde etmek için şeye ihtiyacımız var. Küreye ihtiyacımız var. Kürek de yapabiliriz aslında ama hani yapalım. Yapalım. Çok zor olacağını <laughs> sanmıyorum kürek yapmanın. Odunlarım nerede? Evet, odunlarımdan arkadaşlar şöyle birazcık alayım ve bunların ilk önce bir crafting table yapmadım lan ben. Ha, crafting table'ımı nereye koyayım? Bence şuraya koyayım. Tamam. Buradan gelelim ve kendimize çubuklarımızı da kullanarak bir kürek yapalım. Bu kürekle arkadaşlar şuradaki ay topraklarına girişebiliriz. Mesela şurada bir fazlalık var. Evet, bu ay topraklarının fazlalığını şöyle güzel bir şekilde alalım. Bu ay toprağı değil mi? Dur bakayım. Evet. Yok, ay kumu pardon. Ay kumu alacağız zaten. Ay kumlarını birleştireceğiz. Toprak yapacağız. Bayağı bir yapmamız lazım. Çünkü bizden kaç tane toprak istiyor? 16 tane istiyor. Oha. 14 toprak yapacağız yani şu an. Bu da demek oluyor ki 14 çarpı 9 yapacağız. Aslında saplinglerimiz de var. Saplinglerimizden de elde ederiz. Yani biz birazcık toplayalım. 10 çarpı 9 diyelim. 90 tane toplayalım. Aynen. Kafadan 90 tane gelsin. Şöyle biraz uğraştırıcı olacak ama 90 tane, yani hatta belki 100 tane falan toprak toplayalım. Gerisini saplinglerle hallederiz. Evet, şöyle giriştim valla. Küreğimiz kırıldı. 59 tane toplayabildik. Tamam, olduğu kadar. Bakalım ne kadar veriyor. Hemen şöyle gidip arkadaşlar bunları crafting table'da böyle bir kompresli hale getirelim. 8 tane verdi. Çok az verdi. Hatta 6 tane verdi lan. 2 tane bende vardı zaten. Evet, biraz daha almamız lazım sanırım bunlardan. <laughs> Şöyle bir tane daha kürek yapalım. Hatta saplinglerimizi de şu oak barrel yapalım mı? Tamam, bir tane de bundan yapalım. 6 tane tahtaya, bir tane de slab'e ihtiyacımız var. Tamam, biraz daha odunlarımızı arkadaşlar şöyle tahta haline çevireceğiz. Bunlardan şöyle biraz slab yapacağız. Sonra böyle şöyle koyduğumuzda oak barrel yapacağız. Bunu da arkadaşlar şöyle koymak istiyorum. Tamam, buraya saplingleri bakın şöyle doldurduğumda bu bana evet toprak olarak geri gelecek. Yalnız bayağı bir sapling koydum biliyor musun? Yani saplingleri bu kadar harcamak bence doğru değil bir tane toprak için. O yüzden ay kumlarını kesmek daha mantıklı. Evet bakın toprağa dönüştü ama hani bir sürü sapling gitti yani. Ha bu arada şu yapraklarımızı arkadaşlar böyle bakın bittikçe bu hatta şuraya şöyle koyalım. Hopper'dan o oraya çeker zaten bittikçe. Yarısını da şöyle, hatta yarısından biraz daha azını da şuraya koyalım. Tamam, buna çünkü çok ihtiyacımız yok. Tamam, şimdi şu küreğimizi şuraya alalım. Dolarlarımız da bu arada birikmiş. Güzel. Dolarlarımız ileride işe yarayabilir. Çünkü market sayesinde hani kolay bir şekilde bazı şeyleri elde edebiliyoruz. Şöyle ay kumlarımızı kesmeye devam ediyoruz. Evet.
Evet, yine küreğimiz kırıldı arkadaşlar ve 63 tane toplayabildik. Evet, neredeyse biz tek toplamışız yani. Bakalım bundan kaç tane verecek. Aslında kaç tane vereceğini biliyoruz yani. 7 kere 9 63. 7 tane verecek o yüzden. Bakalım şöyle. Evet, 7 tane veriyor. 16 oldu. Tamam, süper oldu. Tam istediği kadar oldu. Hemen bakalım şöyle görevlerimize. Evet, bunları arkadaşlar bize verdi. Bir de yine 10 dolar verdi. Tamam, bu şekilde topraklarımızı elde etmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi görevlerimize geliyoruz. Bakalım sıradaki görevimiz, evet, iple alakalı bir görev. Yani evet, tahmin ettiğim görev. Evet, bizim elimizde solucanımız var gerçekten de. Bu görevin aslında yarısını tamamlamışız bile bu yüzden. Şimdi bu solucanlarımızı şey olarak kullanacağız. Yani ağaçlarımızı salacağız. Ağaçlarımızda bunlar biraz daha böyle çoğalacak, çoğalacak, çoğalacak. Sonra bunlar ip haline gelecek. Yani şöyle ki arkadaşlar, bakın şunları elimize alıyoruz, tamam mı? Şimdi mesela orada bir ağacımız var ya, bakın o ağacımıza gidiyoruz. Hatta bu ağacımız biraz yüksek olmuş. Şunu bir büyütelim. Evet, hemen büyüdü. Bu da büyümeye ne kadar hazırmış. <laughs> Evet, bu biraz daha alçak bir ağaç oldu. Bakın şöyle buradan coşkuyu verdim. Bir tane vermem yeterli olacak zaten. Çünkü bu yavaş yavaş bütün ağaca yayılacak ve bu bütün ağacı şey yapacak. Böyle iplik yapacak ve ben de buradan bakın gittikçe beyazlaşıyor. Ben de buradan ip ihtiyacımı karşılayabileceğim. Evet, bakın çoğalmaya, üremeye başladı maşallah. Bu ağaç zamanla bembeyaz olacak ve daha sonra biz bundan ip konusunda yararlanabileceğiz. Bunu da şu arkadaşla şöyle kırdığımızda bakın bize gerçekten de ipimizi verdi. Kaç tane ip lazım bize? Bakalım. Aa, bir tane lazımmış, tamam. Paramızı da aldık arkadaşlar. Görevimizi de yaptık. Her şey güzel. Sıradaki görevimiz bir sieve yapmak arkadaşlar. Bu sieve yaptıktan sonra artık hani bazı materyalleri, bazı maden parçalarını falan buradan çıkartabileceğiz. Bulabileceğiz yani. Şimdi bakalım sieve nasıl yapılıyordu? Evet. 4 tane tahtaya ihtiyacım var. Slab'im zaten var. Ve 2 tane çubuğa ihtiyacım var. Tamam, bunların çoğu bende var zaten. Bakalım şöyle bir eve gidelim arkadaşlar. Ev diyoruz buraya ama pek de hani ev değil. İstasyon diyelim, aynen. Bizim istasyon burası. Aa oğlum, benim sandığım var zaten. Ben niye sandık yapmayı düşündüm ki? Hani burada <laughs> zaten boş bir iron chest var hem de yani. Buraya bunları gayet şöyle atabilirim yani, evet. Hani başka bir sandığa ihtiyacım yok. Neyse, şu çubuğum, tahtam, şuradan bir tane slab'im. Tamam, bunlar bana lazım. Bu arada oksijen tüplerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Sol üstte tükenmeye başladılar yavaş yavaş. Yani bir kısmı gitti bile. Ve bu ağacımız da bakın bembeyaz olmuş. Bundan artık şöyle arkadaşlar daha fazla solucan ve daha fazla ip elde edebiliriz. Evet, bakın böyle. Hatta şöyle yapalım. Bunun tamamını şöyle bir alalım. Aynen. Çünkü zaten bu ağacın odunlarını da toplarız. Aynen şöyle tamamını arkadaşlar ben bunun budamak istiyorum. Şöyle tamamdır. Buradan da bir tane kesiyorum arkadaşlar ve tamam. Buradan yeterli odunu bence aldım. Şöyle çevirelim. Bu kalsın, ne olur ne olmaz. Biraz daha çubuk yapıyoruz kendimize ve artık sanırım sieve yapmaya hazırız. Evet, sieve'imizi yaptık arkadaşlar. Şimdi sieve'i nereye koyalım? Bence Şuraya koyalım. Tamam. Burada yaparız bu işlemlerimizi. Fakat bunun ortasına bir elek koymamız lazım. Görev kitapçığımızı açarak şuradan tıklayarak görelim. 9 tane ipe ihtiyacımız varmış. Bizde kaç tane var? 38 tane var maşallah. Tamam, bu iplerimizle 30 kaç lan bu? 33 mü? Gözüm de görmüyor bak artık. Ha, kaç oğlum bu? 30, 33 aynen. 33 tane. Neyse ne fark eder yani, bir sürü. Hani bir sürü var yani. Evet, bu şekilde bir string mesh yaptık arkadaşlar. Yani bir elek yaptık. Bu eleğimizi gelip şöyle şunun içine takıyoruz ve artık buradan türlü türlü madenler, türlü türlü materyaller bulabileceğiz. Bu işlem nasıl olacak? Bu işlem şöyle olacak arkadaşlar. Buraya mesela bir kum koyuyoruz, gravel koyuyoruz, cart koyuyoruz, cürt koyuyoruz. Bilmeyenler için anlatıyorum bu arada. Onların içinden böyle ufak tefek maden kalıntıları buluyoruz. Çünkü buradan başka şekilde maden bulamayacağımız için böyle ufak tefek madenler buluyoruz. Daha sonra onları birleştirip tek bir maden yapıyoruz falan. Öyle kullanıyoruz yani. Şimdi bir ödülümüzü alalım. Evet, 10 dolar daha verdi bize görevlerimiz. Tamam, şöyle cobble görevine geldik. Cobble yani bir taş üretmemizi istiyor bizden. Taşı üretiriz. Çok zor değil. Bakın şuradaki stone pebble'lardan bulmamız gerekiyor ilk etapta. Bu stone pebble'ları da arkadaşlar şöyle bakın sieve'den bir toprak geçirerek bulabiliyoruz. Aynen, toprak. Toprak geçirmemiz lazım. Tamam, şimdi elimizdeki topraklar işe yaramaya başlayacak. Şuradaki topraklarımızı arkadaşlar alıyoruz elimize ve buradan artık geçirmeye başlıyoruz. Bakalım buradan geçirdiğimizde evet bayağı bir stone pebble verdi zaten. Evet, 4 tane verse yeter zaten. Bakın şöyle bir cobblestone elde ediyoruz. Şuradaki toprağı da bir elden geçirelim. Tamam, bu da biraz bir şeyler verdi bize. Tamam arkadaşlar, şimdi bu görevde ne diyordu? 16 tane diyordu. Oha ama. Tamam, devam edelim. Toprağımızı buradan eşelemeye devam edelim. İçerisinden ufak tefek taş parçaları çıkacaktır. Bu taşları birleştirip kocaman bir taş yapıyoruz işte. Bakalım şöyle neredeyse bütün topraklarımızı bir elden geçirelim. İçerisinden ne kadar şey çıkacağını ben de merak ettim. Bakın bir ton şey çıktı yani. Toprak gerçekten bayağı iyi bir şey, biliyor musunuz? Gerçek hayatta da böyle. Evet, verimli topraklarımızı arkadaşlar böyle kullandık ve içerisinden birçok materyal verdi bize. Şöyle kaç tane stone? Oo, bir sürü stone oluşturacağız. Evet, çok güzel. 14 tane oluşturduk ama bize 16 tane lazım görevi tamamlamak için. <laughs> Maalesef 2 tane daha gerekiyor. Bunların hepsi topraktan çıkan şeyler. Buralar ne alemde? Evet, buralar iyi ya. Buralarda sıkıntı yok. Yani şu bayağı harcıyor ama şeyini de veriyor yani. Karşılığında veriyor. Evet, yeni bir gün doğuyor bu arada. Bakın, yeni bir gün, yeni umutlar demek. İntikamımızı almaya yaklaşıyoruz demek. Bekleyin demek. Bekleyin dünyadaki şerefsizler. Beni burada bırakıp bir başıma bırakıp giden hainler. Göreceksiniz oğlum, hepiniz göreceksiniz. O zaman şöyle yapalım. Kendimize bir taştan kürek yapalım. Hani bu bir tane taş harcayacağız ama bu bize bir sürü taş olarak geri dönecek. Çünkü toprak demişim. Tahtadan kürek yapınca hemen bitiyor. Hemen bitmesin diye böyle taştan yaptım. Şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar buradan evet hem daha hızlı hem de daha uzun ömürlü oldu.
Evet, neredeyse 2 stack kastık arkadaşlar. 64-63 oldu. 2 tane oldu. Şey var ya arkadaşlar, video dışında biraz maden yaptım. <laughs> Bir açıyor sandığı 10 stack diamond. <laughs> Aynı onun gibi. Yok ama arkadaşlar ben zaten küreğim de bitti görüyorsunuz. Gayet güzel. Elimle bunları kendi emeğimle kastım ve şimdi buraya gelip kompresli bir şekilde şeye çevireceğim. Şöyle toprağa çevireceğim. Evet, 14 tane toprak oldu. Bu 14 tane toprağı da arkadaşlar şöyle birazını yine eşelemeye başlayalım. Evet, geldik ve bunları da arkadaşlar çevirdik. Evet, çok güzel, 16 tane taşımızı yaptık ve görevimizi tamamladık. Bize yine 10 dolar verdi ve 8 tane cam verdi. Çok güzel. 8 tane cam verdi çünkü bunu nerede kullandıracak? Bakayım şöyle bir. Evet, sanırım şurada kullandıracak. Şöyle bir bakalım. Kabataslak. Oo, bayağı ilerlemişiz ha. Vallahi bayağı gelmişiz arkadaşlar aslında. Şimdi yolumuz 3'e bölündü. Hem ortadan gidebiliriz, hem buradan gidebiliriz, hem buradan gidebiliriz. Ben üçünden de aynı anda gitmeyi düşünüyorum. Yani şunları yapacağım ilk önce. Ondan sonra bir bundan, bir bundan, bir bundan. Ya da şöyle yapalım. Aşağıdan devam edelim. Şurayı bitirelim. Çünkü bak buranın daha fazla bir sonu yok. Yani şunlar tamam bağlantılı ama şurayı aşağı tarafı bence bitirip kurtulabiliriz. O zaman şuna bakıyoruz. Cobblestone generator yapmamızı istiyor bizden. Şu arkadaş yapmamızı istiyor yani. Bakalım nasıl yapılıyormuş arkadaşlar. Evet, böyle yani üste ve alta cobblestone koysak olur. Blackstone'a gerek yok. Cobblestone koyacağız, tamam. Yalnız şuraya değişmiyor. Buraya kompresli cobblestone koyacağız. Yani 9 tane cobblestone demek oluyor bu. Bakın şöyle. Ve ortaya bir tane cam. Tamam, kolay, çok zor bir şey değil. İlk önce şu kompresli cobblestone'larımızı yapalım diye düşünüyorum. Crafting'e gelelim ve şunları arkadaşlar şöyle kompresleyelim. Bir tane oldu. Fakat biraz daha taş lazım bize. Evet, bunu ben şöyle biraz daha elekten geçireyim. Bunları da arkadaşlar şöyle taşa çevirdim. Evet, bunlardan da bir kompresli taş yaptım. Biraz daha taşa ihtiyacım var. Evet, ben bunların hepsini elekliyorum ya. Vallahi toprak moprak gerek yok zaten. Başka ne yapacağım toprağa? Aydayız anasını satayım. Toprakla ne işim var benim? Sadece bunları çıkartmak için kullanırım yani. Tamam. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Bakalım kaç tane taş oldu. Evet, 17. Bunları da şöyle taşa çevirdik. Güzel. Şimdi şöyle bunları üste koyuyoruz. Bunları alta koyuyoruz. Şunları yana koyuyoruz. Bir tane cam koyuyoruz arkadaşlar. Ve cobblestone generator'ı kendimize alıyoruz. Güzel bir şekilde. Bunu nereye koyalım? Bence bunu şuraya koyalım. Evet, bakın böyle bir görünüşü var. Gerçekten de cobblestone generator gibi görünüyor dışarıdan. Fakat bunun böyle bir anlamı yok. Bunun üstüne sanırım bir dakika. Yazar zaten burada. Evet. Üstüne chest ekliyoruz. Ve bu bizi sınırsız cobblestone olarak geri dönüyor. Evet, artık uğraşmayacağız. Evet, gerçekten de artık kurtulduk. Git kum kaz, onu toprak yap, sonra toprağa git taş yap falan uğraşmayacağız artık. Sınırsız bir şekilde taşımız oldu ve 64 tane taş hediye etti bize ve bu sefer 50 dolar verdi. Evet, 50 dolarımızı da aldık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bu bolca verilen taşlardan bir fırın yapmamızı istiyor arkadaşlar. Tamam, yaparız. Çok zor değil. Şöyle Elimizdeki taşlardan bir fırın yapalım. Tamamdır. Fırınımızı da nereye koyalım? Bence şuraya koyalım fırınımızı. Tamam. Zaten yerini sonra değiştiririz. Evet. Buradan da ödülümüzü alalım. Çok güzel. Şimdi ne diyor? Yemek diyor. Ha evet. Bu solucanlar vardı ya. Bu solucanlarımızı pişirip yiyebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bunları pişirip fırında yiyebiliyoruz. Var mı solucanımız? Şu an yok ama şurada chest'te evet 25 tane var. Tamam, bunların şöyle birkaç tanesini buraya koyayım. Şunları da koyayım. Bunlar burada bir güzel. Maşallah diyelim. Pişiyor. Bunu piştikten sonra alacağız. Yiyebileceğiz ama şu an aç değiliz. Bakalım aç olmadan yiyebiliyor muyuz? Hayır, yiyemiyoruz. Ama zaten çok da doyuran bir şey değil diye düşünüyorum. Sadece görevi yapalım diye yaptım. Tamam. Yani yemek kaynağımız da var. En kötü ihtimalle aç kalırsak diye yemek kaynağımız bu. Solucan. <laughs> O zaman burada bir duralım değil mi yani? Hani her şeyde tek bölümde yapmayalım. Bunu bölüm bölüm, part part bölerek gidelim. Çünkü daha çok işimiz var. Buradan kaçacağız. Yani roket yapıp dünyamıza gideceğiz. Daha sonra dünyamızda bir alacağımız intikam var. Ki bence en keyifli bölümler onlar olacak. Alacağımız intikam olacak. Bizi burada tek başımıza, bir başımıza bırakanlardan intikamımızı alacağız. Bu solucan yediğim, bu işkence çektiğim anların intikamını tek tek, hesabını tek tek soracağım ulan. Ben Batu 05. Ben intikamımı alırım.